Tekrar hanımefendi teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum. Abi saatler olsun.
Size ikram edebilirim.
Bitirelim esnafı.
Sizi en iyi devrimci duygularımla selam.
Allah razı olsun. Biz de seni selamlıyoruz.
Durmak yok, yola devam.
<laughs> Yola devam.
Geliyor gelmekte olan. Allah'ınıza kurban.
Diyoruz seçime kadar pazar günü desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Hadi görüşürüz. İnşallah. Sağ olun. Eyvallah. Eyvallah. Hadi Allah'a emanet olun. Allah gel. AK Partili olarak CHP'ye oy vereceğim diyor. Allah razı olsun.
Oo koca aga ne yapıyorsun?
Baksana şeyler buluştu. Eski dostlar. <laughs> Kullan, pazar günü oy kullanacağım mı? Bize ver. CHP'ye ver. Tamam. Sen de ha. Hadi görüşürüz.
O %100, %100.
Tamam. Böyle yapıyor. <laughs> Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Nasıl keyifle? Allah razı olsun. Desteğinizi bekliyoruz inşallah pazar günü. Allah'a emanet olun. <laughs> CHP, Cumhuriyet Halk Partisi.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
He. Eyvallah. Hadi hadi görüşürüz. Sağ olasın. İnşallah alacağız bu sefer. İlk turda bitireceğiz işi. Eyvallah. Allah razı olsun. Yardımcımız. Amin cümlemiz. Hadi görüşürüz. Sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayım. Desteğinizi bekliyoruz. Hadi görüşürüz. Allah razı olsun. Görüşürüz. Nasılsın, iyisin abi? Eyvallah, sağ olasın. Baksana bazısının şeyi gelmiş. Sağma zamanı gelmiş. İş. 120 lira mı balyası samanın?
Tabii.
120 lira.
Kuru saman.
Gel abi. Tekrardan bizi misafir ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim. Eyvallah.